İkinci Balkan Savaşı bin dokuz yüz on üç yılında Balkan milletleri arasında patlak verdi. Bu savaş Osmanlı İmparatorluğu'nun Balkanlardaki topraklarını kaybetmesiyle sonuçlandı. Savaşın en çarpıcı yönü Balkan devletlerinin bir araya gelerek Osmanlı'ya karşı nasıl bir güç oluşturduğuydu. Sırbistan, Yunanistan, Karadağ ve Bulgaristan Osmanlı'ya karşı birleşti. Ancak bu birliktelik kısa sürdü. Bulgaristan diğer devletlerle çatışmaya girdi. Bu durum savaşın seyrini tamamen değiştirdi. Savaş sadece toprak kayıplarıyla değil, aynı zamanda büyük insan kayıplarıyla da hatırlanıyor. Savaşın sonunda Osmanlı İmparatorluğu ciddi bir darbe aldı. Balkanlardaki dengeler değişti. Sırbistan, Yunanistan ve Karadağ yeni topraklar kazandı. Ancak bu kazançlar bölgede yeni gerilimlerin ortaya çıkmasına neden oldu. Savaş sonrası Balkanlarda etnik ve siyasi çatışmalar arttı. Ogi Balkan Savaşı tarihsel olarak önemli bir dönüm noktasıdır. Savaşın sonuçları Dünya Savaşı'nın patlak vermesine zemin hazırladı. Bu karmaşık tarih günümüzde bile tartışılıyor.